Sınıfça, Orman, ikinci sezon, Dilasu, Nigar Eda, Hümeyra, Can, Gülçin Gül, Umut, K, Uzaylı Bir Zehra, Raş, Süleyman, Tosman, Anıl, Ege. Selam, ben kimim Kral Robot. Bayadır bölüm gelmiyor artık. Düzenli olarak video atabilirim galiba ama gene ölen kişileri kurtaracağım. Hadi görüşürüz. Burası neresi? Hey, oradaki de ne? Galiba biri geliyor, adım sesi geliyor. Eğil. Bura neresi? Ben buraya nasıl düştüm? Neden ben saklanıyorum ki? Kazandım.